Merhaba, bugün senin için sağladığın kaynakları e, biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Odak noktamız ne? Ketojenik diyet ve diyabet ilişkisi. Biliyorsun diyabet yani şeker hastalığı e, dünya genelinde milyonlarca insanı etkiliyor ve işin kötüsü artık sadece yaşlılarda değil. Gençler, çocuklar bile e, bu kronik durumla boğuşuyor maalesef. Bu gerçekten endişe verici bir tablo. Çözüm deyince akla hemen ilaçlar geliyor genelde. Ama ya beslenme? Hani beslenmenin rolü ne kadar? İşte tam bu noktada ketojenik diyet giriyor devreye. Son zamanlarda çok popüler oldu biliyorsun. Elimizdeki materyaller de tam buraya odaklanıyor. Bu derinlemesine incelemede amacımız şu. Ketojenik diyet, diyabet yönetiminde gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Kaynaklardaki bilimsel verilere, gözlemlere bakarak anlamaya çalışacağız. Hani potansiyel faydaları ne, riskleri var mı, nelere dikkat etmek lazım? Hadi bakalım bu konuyu birlikte bir e, deşelim.
Şöyle başlayalım istersen. Ee, diyabetin özellikle de tip ikinin temelinde yatan sorunlardan biri, hani hep konuşulur ya, insülin direnci. Yani hücrelerimiz insülin hormonuna, o şekeri içeri alma sinyaline e, yeterince iyi cevap vermiyor, direnç gösteriyor. Tabii bu direncin arkasında beslenme başta geliyor ama e, kaynaklarında dediği gibi stres, uyku kalitesi, hareket azlığı gibi bir sürü faktör var işin içinde. İşte senin sağladığın kaynaklar da ketojenik diyetin bu denklemi, o karmaşık yapıyı nasıl değiştirebileceğine dair e, bayağı ilginç veriler sunuyor aslında. Yani kan şekerinin o kontrolsüz yükselişi bir sonuç aslında. Asıl neden genelde daha derinde. Materyallerde o mekanizmalara ışık tutuyor biraz.
Peki şu ketojenik diyeti biraz daha açalım mı? Adını çok duyuyoruz ama e, temel mantığı ne? Vücutta neyi değiştiriyor tam olarak? Kaynaklarda metabolic switch falan gibi laflar geçiyordu sanki.
Evet, evet, güzel nokta. Metabolik switch, yani metabolik anahtar değişimi gibi ketojenik diyet en basit haliyle metabolizmayı alıştığı çalışma şeklinden e, farklı bir moda sokan bir beslenme biçimi. Kural basit aslında. Karbonhidratı çok ciddi kesiyorsun. Yani günde yirmi elli gram gibi bayağı düşük bir seviyeye indiriyorsun. Bunun yerine de sağlıklı yağ tüketimini belirgin şekilde artırıyorsun. Protein ise genelde ortalama bir seviyede kalıyor.
Hmm, amaç ne peki burada?
Amaç vücudu ketozis dediğimiz bir metabolik duruma sokmak. Normalde ne oluyor? Vücudumuzun ana yakıtı glikoz, yani şeker, karbonhidratlardan geliyor bu. Beynimiz bile öncelikle glikoz kullanıyor biliyorsun. İşte ketojenik diyette bu ana yakıtı, şekeri kesince vücut diyor ki eyvah, enerji lazım. Alternatif bir yol arıyor.
Anladım. B planı gibi bir şey mi?
Aynen öyle, B planı devreye giriyor. Vücut enerji için depoladığı yağları yakmaya başlıyor.
Bu yağ yakımının bir yan ürünü olarak da karaciğerde keton cisimcikleri üretiliyor. İşte bu ketonlar glikoz olmayınca veya çok az olunca başta beyin olmak üzere birçok doku için yeni bir yakıt oluyor. Yani özetle metabolizma şeker yakmaktan yağ yakmaya geçiyor. O metabolik switch dediğin şey tam olarak bu.
Çok net anlattın, teşekkürler. E, vücudun yakıt türünü değiştiriyoruz yani bir nevi. Peki bunun diyabetle, özellikle kan şekeri kontrolüyle bağlantısı nasıl kuruluyor kaynaklarda? Hani o doğrudan etki nerede?
Bağlantı çok doğrudan aslında. Şöyle düşün, karbonhidratı yani şekere dönüşen gıdayı bu kadar dramatik azaltınca kana karışan şeker miktarı da otomatik olarak düşüyor, değil mi? Bu da kan şekeri seviyelerinin daha e, stabil kalmasına yardım ediyor. O ani fırlamalar, sonraki ani düşüşler azalıyor.
Hı hı.
Daha da önemlisi insülin üzerindeki etkisi. İnsülin neydi? Pankreasın salgıladığı, kandaki şekeri hücrelere sokan hormon. Şimdi bol karbonhidrat yiyince kan şekeri fırlar, pankreas da bol bol insülin salgılar. Ama insülin direnci varsa hücreler kapıyı açmaz, şeker kanda kalır, pankreas daha da çok insülin basar. Tam bir kısır döngü.
Evet, evet.
İşte keto diyette şeker alımı azalınca pankreasın o sürekli alarm, insülin yolla moduna girmesine gerek kalmıyor, insülin salgısı azalıyor. Bu durum zamanla insülin duyarlılığının artmasına, yani hücrelerin insüline daha iyi yanıt vermesine e, potansiyel olarak yardımcı olabilir. Kaynakların vurguladığı temel nokta bu aslında. Kan şekerindeki dalgalanmaların azalması ve insülin seviyelerinin düşmesi özellikle tip iki diyabet yönetimi için ciddi faydalar sağlayabilir diyorlar.
Evet, burası gerçekten çok çarpıcı. Sağladığın kaynaklarda spesifik çalışmalardan da bahsediliyor. Mesela tip iki diyabetli bireylerde yapılmış bazı araştırmalar var. Ketojenik diyet uygulayan grupta kan şekeri kontrolünde belirgin iyileşmeler görülmüş. Hatta şu H B A bir C var ya,
Evet, üç aylık ortalama şeker.
aynen o üç aylık ortalama kan şekeri göstergesi, onda anlamlı düşüşler raporlanmış. Bu çok kritik bir parametre. Anlık ölçümlerden daha önemli uzun vadede. Kaynaklardaki bazı çalışmalarda bu düşüşlerin yüzde birin üzerinde, hatta bazen çok daha fazla olduğu söyleniyor. Bu klinik olarak çok çok anlamlı bir iyileşme demek aslında.
Kesinlikle.
Yani bu sonuçlar şunu düşündürüyor. Doğru yapılırsa bu diyet sadece belirtileri geçici olarak bastırmakla kalmıyor, belki de altta yatan o metabolik soruna da iyi geliyor olabilir.
Yani sadece ilaçlara bel bağlamak yerine ne yediğini seçerek de diyabet yönetiminde aktif rol alabilirsin mesajı veriyor sanki. Bu da insana bir kontrol hissi verir, değil mi?
Kesinlikle. O kontrol hissi çok önemli.
Bir de tabii kilo kaybı meselesi var. Kaynaklar diyor ki ketojenik diyet özellikle tip iki diyabetle çok ilişkili olan şu karın bölgesi yağlanması.
Viseral yağlanma, evet.
Hah, işte o viseral yağlanma da azalmaya yardımcı olabiliyormuş. Bu sadece görüntü meselesi değil tabii. O yağlar insülin direncinin de baş tetikleyicilerinden biri. Yani o iç organ yağları azalınca insülin duyarlılığı da artıyor. Bu da bir domino taşı gibi kan şekeri kontrolünü daha da iyi hale getiriyor. Mantıklı geliyor.
Çok doğru bir bağlantı kurdun, aynen öyle. Kilo kaybı, hele ki o viseral yağ kaybıyla kan şekeri kontrolü arasında çok güçlü bir bağ var. Kaynaklar da bunu destekliyor zaten. Ketojenik diyetin kilo vermeye yardım etmesinin birkaç sebebi var aslında. Birincisi, dediğimiz gibi kan şekeri ve insülini dengeleyince yağ depolama azalıyor, yağ yakımı artıyor. İkincisi, protein ve yağlar karbonhidratlara göre daha tok tutuyor, sindirimleri daha uzun sürüyor, tokluk hormonlarını daha iyi etkiliyorlar, yani iştah kontrolüne yardım ediyor. Çoğu kişi bu diyette daha az acıktığını, daha uzun süre tok kaldığını söylüyor. Bu da önemli bir etken.
Hmm.
Bir de tabii şekerli ve glisemik indeksi yüksek gıdalardan uzak durunca kan şekerindeki o ani iniş çıkışlar olmuyor. Bu dalgalanmalar sık sık acıkmaya, özellikle tatlı krizlerine yol açabiliyor biliyorsun. İşte o döngü kırılınca toplam kalori alımı da azalabiliyor. Yani sadece ne yediğin değil, yeme davranışların da değişiyor.
Hani ruh hali, genel iyilik hali. Kaynaklarda buna dair bir şey var mıydı? Çünkü diyabetle yaşamak sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da yorucu bir süreç.
Var var olmaz mı? Şöyle düşünelim, kan şekerindeki o sürekli dalgalanmalar sadece bedeni değil, beyni de etkiliyor. Enerji düşüyor, konsantrasyon bozuluyor, hatta ruh hali bile etkileniyor. Hani şekerin düşünce gelen o sinirlilik, halsizlik, tanıdık gelmiştir belki sana da.
İşte ketojenik diyetle kan şekeri daha stabil hale gelince bu iniş çıkışlar azalıyor. Bu da daha dengeli bir enerji seviyesi ve potansiyel olarak daha iyi bir ruh hali demek olabilir.
Mantıklı. Hatta e, sağladığın materyallerden birinde e, spesifik bir çalışmadan bahsediliyordu. Kronik ağrıları olan, ki diyabetik nöropati de bu gruba girebilir ve aynı zamanda metabolik sorunları olan hastalarda yapılmış on iki haftalık bir ketojenik diyet uygulamışlar. Sonuçlara göre katılımcıların sadece ağrıları azalmamış, aynı zamanda depresif belirtilerinde de düşüş olmuş, genel ruh halleri iyileşmiş, fiziksel olarak daha iyi hissetmişler.
Oo, bu çok iyiymiş.
Evet, bu tür subjektif iyileşmeler çok değerli çünkü kendini daha iyi hisseden bir insan, diyabet yönetimi gibi ömür boyu süren, disiplin isteyen bir şeye daha iyi uyum sağlar, motivasyonu artar, bu da başarı şansını yükseltir.
Vay canına.
Kan şekeri kontrolü, kilo kaybı, iştah azalması, üstüne bir de ruh halinde ağrıda potansiyel iyileşme. Yani kulağa gerçekten harika bir çözüm gibi geliyor. Ama işte tecrübe diyor ki her popüler şeyin bir aması vardır. Bu kadar kısıtlayıcı bir diyetin riskleri, dezavantajları da olmalı. Kaynaklar ne diyor bu konuda? Yani herkes yapabilir mi bunu? Al başla deneyecek bir şey mi?
İşte burası çok kritik, tam da ama dediğin yere geldik. Kaynaklar bu konuda çok net uyarıyor. Ketojenik diyet kesinlikle bir sihirli değnek falan değil, potansiyel riskleri var, yan etkileri var ve en önemlisi herkes için uygun olmayabilir. Bunu kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Özellikle uzun vadeli etkileri konusunda hala soru işaretleri var, araştırmalar devam ediyor.
Ne gibi riskler mesela? Nelere dikkat çekiliyor?
Mesela e, kemik sağlığı bir tanesi. Bazı kaynaklar diyor ki bu diyet vücutta hafif bir asidik ortam yaratabilir. Metabolik asidoz değil ama hafif bir eğilim. Vücut da bu asiditeyi dengelemek için kemiklerden kalsiyum gibi mineralleri çekebilir. Ayrıca idrarla kalsiyum atılımı da artabilirmiş. Bu durum özellikle uzun süre yapılırsa ve zaten kemik erimesi riski olanlarda, yaşlılarda, büyüme çağındakilerde bir endişe kaynağı olabilir. Yani kemikler için potansiyel bir risk.
Anladım. Bu önemli bir nokta. Peki ya diğer organlar? Özellikle böbrekler ve kalp hep gündeme gelir ya bu tür diyetlerde.
Evet evet, böbrek fonksiyonları da yakından izlenmesi gereken bir konu. Ketojenik diyetler genelde orta düzeyde protein içeriyor ama bazen protein alımı yüksek olabiliyor. Ayrıca o keton cisimciklerinin atılması, metabolik değişiklikler falan böbreklere ek bir yük getirebilir. Özellikle önceden bir böbrek rahatsızlığı, böbrek taşı öyküsü falan varsa bu diyet riskli olabilir. Mutlaka doktor kontrolü şart. Kaynaklar bol su içmenin önemini de vurguluyor bu arada böbrekler için.
Tamam. Kalp peki? O en çok tartışılan konu sanki.
Aynen, kalp damar sağlığı belki de en karmaşık ve en çok tartışılan konu. Şimdi diyetin tanımı gereği yüksek yağ içerdiğini biliyoruz. Eğer bu yağlar daha çok doymuş yağlardan geliyorsa, hani kırmızı et, tereyağı, Hindistan cevizi yağı gibi, bazı kişilerde L D L yani şu kötü kolesterolü yükseltebilir.
Hmm.
Ama resim o kadar basit değil. Bazı çalışmalarda da tam tersi. Trigliserit seviyeleri düşüyor, H D L yani iyi kolesterol artıyor gibi olumlu etkiler de görülmüş. Kaynaklarda bu çelişkili durumu yansıtıyor zaten. Yani etki kişiden kişiye çok değişiyor. Genetik yapı, genel sağlık durumu, en önemlisi de hangi tür yağları tükettiğin, doymuş mu, doymamış mı çok fark ediyor. O yüzden kalp hastalığı riski olan birinin bu diyete başlamadan önce kesinlikle kardiyoloğuyla, diyetisyeniyle konuşması, detaylı bir değerlendirme yapması şart. Rastgele olmaz yani.
Kolesterol meselesi gerçekten de karışıkmış anlaşılan. Peki ya daha genel, hani uzun vadeli sağlık etkileri?
Kaynaklarda bu konuda bir endişe var mıydı?
Var, evet, bu da önemli bir tartışma noktası. Bazı büyük çaplı gözlemsel çalışmalar var. Bunlara göre çok düşük karbonhidratlı diyetler uzun vadede artmış ölüm oranları ile ilişkili olabilirmiş. Yani hem genel ölüm riski hem de bazı özel nedenlere bağlı ölümler.
Ciddi bir iddia bu.
Evet ama dikkat, bunlar gözlemsel çalışmalar. Yani neden sonuç ilişkisi kurmak çok zor. Diyetin kendisi mi riski artırıyor yoksa bu tür diyetleri yapanların başka yaşam tarzı faktörleri mi etkili? Onu tam bilemiyoruz. Ama yine de bu bulgular bir uyarı niteliğinde. Hani karbonhidratları aşırı ve çok uzun süre kesmenin potansiyel riskleri olabileceğini akılda tutmak lazım.
O zaman şu soru akla geliyor.
Aynen şu soru akla geliyor. Acaba optimal karbonhidrat alımı ne? Ve bu herkes için aynı mı? Belki de karbonhidratları tamamen kötülemek yerine e, kaliteli karbonhidrat kaynaklarına yönelmek. Hani glisemik yükü düşük, lifli sebzeler, bazı meyveler, baklagiller, tam tahıllar gibi. Bunları kontrollü bir şekilde tüketmek hem daha sürdürülebilir hem de belki daha güvenli bir yol olabilir mi? Kaynaklar kesin cevap vermiyor ama bu ihtimali düşündürüyor.
Anlıyorum. Yani faydaları cazip görünse de potansiyel riskler ve belirsizlikler de azımsanacak gibi değil. Bu durumda o meşhur laf, herkese uyan tek bir diyet yoktur klişesi burada da geçerli galiba. Kişiye özel bir yaklaşım şart diyorsun yani.
Kesinlikle. Sağladığın kaynakların da altını çize çize söylediği şey bu, bireysellik şart. Hani fonksiyonel tıp yaklaşımının da temeli budur ya, herkes parmak izi gibi farklı. Bir insanın metabolizması, genetiği, yaşam tarzı, stresi, uykusu, mevcut hastalıkları, kullandığı ilaçlar, hatta bağırsaklarındaki bakteriler bile bir diyete vereceği cevabı kökten değiştirir. Birine mucize gibi gelen bir şey öbüründe tam tersi etki yapabilir, yan etkilere yol açabilir.
Doğru.
O yüzden eğer sen de bu ketojenik diyeti diyabet yönetimi için düşünüyorsan, kaynaklar da bas bas bağırıyor, bu kararı asla tek başına verme. Mutlaka doktorunla konuş. İdeali bu konuda bilgili, deneyimli bir diyetisyenle görüşmek. Önce bir sağlık kontrolü, kan tahlilleri, böbrek, karaciğer, kolesterol, vitaminler vesaire yapılmalı. Diyet sana özel planlanmalı ve diyet sırasında da düzenli takip çok önemli. Vücudunun sinyallerini dinlemek, gerektiğinde ayarlama yapmak lazım. Öyle kulaktan dolma bilgilerle olmaz bu işler, riskli olur.
Peki, o zaman tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım istersen. Ne sonuç çıkarabiliriz? Şöyle bir özet geçelim. Senin sağladığın kaynaklara baktığımızda tablo şu.
Ketojenik diyet, evet, diyabet yönetiminde potansiyel olarak etkili bir araç olabilir. Kan şekeri kontrolünü iyileştirebilir, H B A C'yi düşürebilir, kilo vermeye, özellikle o tehlikeli karın yağından yardımcı olabilir, tokluk hissini artırabilir, hatta ruh halini bile olumlu etkileyebilir. Bunlar cebe konulacak artılar.
Evet, potansiyel faydalar kısmı bu.
Ancak madalyonun öbür yüzü de var. Kemik sağlığı, böbrekler, kalp damar sistemi üzerindeki potansiyel riskler, özellikle uzun vadede ne olacağı konusundaki belirsizlikler ve o gözlemsel çalışmalardaki uyarılar. Bunlar da ciddi eksiler. Ve belki de en önemlisi, bu diyet herkese göre değil. Kişisel farklılıklar çok büyük rol oynuyor, bu da çok net.
Aynen öyle özetledin. Buradan çıkarılacak ana fikir belki de şu. Diyabet, özellikle tip iki diyabet, büyük oranda bir yaşam tarzı hastalığı ve beslenme bu denklemin en kilit oyuncularından biri. Kaynakların da gösterdiği gibi beslenmeyle gidişatı değiştirmek mümkün. Ketojenik diyet de bu müdahalelerden, bu araçlardan sadece biri. Ama ne tek çözüm ne de herkes için sihirli bir formül. Asıl önemli olan belli bir diyete takılıp kalmak yerine kendi vücudunu tanımak, onun sinyallerini dinlemek, ihtiyaçlarını anlamak ve sana özel, sürdürülebilir bir beslenme ve yaşam tarzı oluşturmak. Yani beslenme sadece yasaklar listesi değil, vücuduna doğru bilgiyi, doğru yakıtı verme sanatı aslında.
Çok güzel söyledin.
Ve belki de üzerinde biraz daha düşünmen için son bir bakış açısı daha sunalım. Ne dersin? Şimdi incelediğimiz kaynaklar ve genelde bu tartışmalar hep ketojenik diyet gibi böyle radikal, kısıtlayıcı değişimlere odaklanıyor ya. Peki acaba diyorum, beslenmemizde yapacağımız daha küçük, daha yönetilebilir ama istikrarlı iyileştirmeler, mesela işlenmiş gıdaları azaltmak, şekeri minimuma indirmek, her öğüne bol sebze eklemek, yeterli protein almak, sağlıklı yağları seçmek gibi. Hani bu tür daha sürdürülebilir adımlar acaba o kadar katı diyetlere hiç gerek kalmadan diyabet yönetiminde ve genel sağlıkta uzun vadede ne kadar büyük bir fark yaratabilir? Belki de asıl olay o büyük atlayışlarda değil de her gün attığımız o küçük, bilinçli adımların birikimli etkisindedir. Ne yediğinin sadece o anki açlığını değil, hücrelerini, hormonlarını, gelecekteki sağlığını şekillendirdiğini fark etmek. Belki de en güçlü motivasyon bu.
Bu gerçekten düşündürücü bir nokta oldu kapanış için. Bu kapsamlı analiz ve paylaştığın değerli bilgiler için seninle birlikte bu konuyu deşmek harikaydı. Umarız bu sohbet kendi sağlık yolculuğunda bilinçli adımlar atmana yardımcı olur. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.